Evet, çekiyorum. Evet. Biraz gülümseyin lütfen. Çok güzel. Hakan Bey, biraz rahat olun lütfen. Çekiyorum şimdi. Çok güzel. Harika, bravo. Evet.
Oh, bitti mi?
Volkan Bey, sizi birlikte alalım isterseniz. Bayanlar, müsaade eder misiniz şöyle?
Tabii ki.
Beyler, biraz yakın durur musunuz lütfen?
Gel şöyle gel.
Gülümseyin. Evet. Hakan Bey, başka kıyafet var mı acaba yanınızda? Fonla aynı tonlarda oldu da bu takım.
Ha, hayır yok.
Hay aksi.
Aa, bir dakika, hemen hallederiz.
Nasıl halledeceğiz?
Canım, Nana'ya telefon ederiz, 2 dakikada getirir.
Ne gereği var canım şimdi?
Aa, olur mu Hakan'cığım? Fırat'ın içine sinmedi, baksana. Alo, Nana, senden bir şey isteyeceğim. Of, nerede kaldı bu ya?
Şimdi telefonla konuştun, uçacak değil ya kızcağız.
İşte geldim.
Ver bakayım şunu bana. Nasıl Fırat'cığım?
Gayet iyi.
<laughs> E tamam Nana, gidebilirsin.
Dur canım, biraz dinlen Nana, öyle gidersin. Ver bana, hemen üstümü değiştirip geleyim.
<laughs> Ay, eski günlerimi hatırladım be Fırat.
Çok iyi bir fotomodeldin biliyorsun değil mi?
Aman geçti artık benden.
Öyle değil mi? Hala harika poz veriyorsun. Geçenlerde sözünü ettiğim kampanya var ya, onun için çekiyorum bu resimleri. Gülümse. Müşteriye göstereceğim. Yüzlerce kız gösterdik, beğendiremedik. Aslında tanınmamış yeni bir yüz istiyorlar. Buraya bak. Harika. Bu kampanyaya seçilen kızın hayatı değişecek. Tüm Avrupa ve Amerika'da yapılacak büyük bir kampanya. Yani kız çok meşhur olacak ve paraya para demeyecek.
Ah, rüya gibi bir şey olacak desene.
Ne güzel.
Ne o? Onu da mı çekiyorsun?
Demin bir gülüşünü yakaladım da.
<laughs> Ay çok hoşsun vallahi Fırat ha.
Tamam, geldim.
Volkan Bey de gelirse çekime hemen başlayabiliriz.
Aa, hemen çağırıyorum ama önce izin verirseniz makyajımı tazelemek istiyorum.
Gülümseyin.
Tamamdır Volkan Bey.
Oh be, kurtuldum Allah be.
Hakikaten kurtuldu ya.
Simge sen de geç.
<laughs> Tamam canım.
Hadi.
<clears throat>
Gülümseyin. İşte böyle, harika. İşte bu kadar.
Bitti mi nihayet?
Ya ama kasıldın hayatımı.
Yanlış anlamayın. Ben vesikalık fotoğraf çektirirken bile kasılırım yani.
Anlıyorum, anlıyorum. Bana müsaade. Fotoğrafları bir iki güne kadar gönderirim size.
Teşekkürler.
Çok teşekkürler Fırat'cığım. Kampanya için senden haber bekliyorum.
Haber veririm, görüşürüz.
Çok teşekkürler. Görüşürüz.
İyi günler.
Çok güzel bir yüzünüz var biliyorsunuz değil mi?
Öyle mi?
Evet, masum bir bebek gibi.
Oldu, oldu. Hadi canım, hadi. Ararsın, ben senden telefon bekliyorum.
Tamam.
Hadi. <laughs> Sen hala gitmiyor musun?
Gidiyorum. Akşam evde görüşürüz.
Görüşürüz Nana.
Tatlım, şu kampanya için benim yüzümü seçerlerse ne harika olur, öyle değil mi?
Evet ama şirketteki işlerin ne olacak?
Ama tatlım, bu çok büyük bir kampanya. Yani çok büyük. Tüm Avrupa ve Amerika'da yüzüm billboardları süsleyecek. Yani bir düşünsene ne kadar harika olur.
Hı.
Hı?